Değerli VEX Trading takipçileri, hepiniz önemli bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Take Profit ve Stop Loss'u konuşacağız. Yani kar almak ve zarar durdurmak. Bu videoda kesinlikle bir işleme giriş stratejisi olmayacak. Sadece stop ve TP'yi konuşacağız. Dolayısıyla bu videodan öğreneceklerimiz hemen işleme girerken işimize yaramayacak olsa da ileriki videoların temelini oluşturacak nitelikte olacak. Hepinize iyi seyirler dilerim. Borsaya yıllarınızı verip borsada uzmanlaşmasanız bile zaman zaman hepiniz mükemmel pozisyonlar oluşturursunuz. Ancak burada borsada uzmanlaşmış insanlar bu mükemmel pozisyonları kâra çevirmeyi veya bu pozisyonlardan zarar etmemeyi bilirler. Borsada uzmanlaşmamış insanlar ise bu pozisyonlardan büyük oranda ya zarar ederler ya da yeterince kâr edemezler. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi stop ve TP ayarını doğru düzgün yapmamalarıdır. Şunu çok yaşamışsınızdır. Bir pozisyon buluyorsunuz. Örneğin bir coin'in yükseleceğini düşünüyorsunuz. Güzel bir destek noktasında bu destek noktasından longluyorsunuz ve sabah uyandığınız zaman pozisyon stop olup sizin çıkmasını beklediğiniz yere çıktığını görüyorsunuz. Veya tam tersini düşünün. Beklediğiniz işlem kâra geçiyor ve beklediğiniz yönün tersinde bir tane mum görüyorsunuz ve bu bir tane mumdan sonra işlemden belki de çok az bir kar oranıyla çıkıyorsunuz. Biraz daha bekledikten sonra yine hedeflediğiniz bölgeye bu işlemin gittiğini görüyorsunuz. İşte bugün bunu bir daha yaşamamanızı sağlayacağız. Peki stop loss nedir? Stop loss bir işlemin ters gitmesi durumunda zararını sınırlayan otomatik bir çıkış noktasıdır. Diyelim ki long işlem açtın. Stop'un fiyat senin aleyhine düşmeye başladığında otomatik olarak seni pozisyondan çıkarır. Bu seni hem daha büyük zararlardan korur hem de duygusal kararlar vermeni engeller. Çünkü asıl mesele her işlemi kazanmak değil, kayıpları küçük tutmaktır. Take profit ise fiyatın belirlediğin hedefe ulaştığında işlemi otomatik olarak karla kapatan bir seviyedir. Take profit sayesinde işlemini takip etmene gerek kalmaz. Belirlediğin hedef geldiğinde sistem işi senin adına yapar. Profesyonel traderlar rastgele değil, matematiksel olarak TP belirlerler. Genellikle 1'e 2 veya 1'e 3 risk ödül oranı hedeflenir. Bir pozisyonun oluşabilmesi için stop ve take profit'in bir arada olması gerekiyor. Hem nerede zarar edeceğinizi bileceksiniz hem de nerede kar edeceğinizi bileceksiniz. Eğer bunu bilirseniz ve riskinizi buna göre yönetirseniz o zaman cüzdanınızın belli bir miktarını sürekli olarak işleme sokarak beklediğinizden fazla kaybetmenizin önüne geçersiniz ve beklediğiniz kadar kazanmanızı sağlarsınız.
İlerleyen videolarda stop ve TP'yi kullanarak risk yönetimini de detaylı bir şekilde anlatacağız. Ancak bu videoda odaklanacağımız şey sadece stop ve TP'nin en doğru şekilde nasıl belirleneceği. O yüzden hiç bekletmeden bunu konuşalım ve videoyu bitirelim. Stop'u nereye koyacağız? Stop'u belirlerken 3 tane adım belirleyeceğiz ve bu 3 adımı izleyeceğiz. Öncelikle stop belirleyebilmemiz için bir pozisyona ihtiyacımız var. Yani teknik analiz konseptlerinden herhangi bir tanesini kullanıp bir işleme giriş yeri belirliyoruz. Bu işleme giriş yerini belirledikten sonra işlemin şu anda olduğu yerde bir destek veya direnç seviyesinin olup olmadığına bakıyoruz. Eğer long pozisyondaysak o zaman destek seviyesinin altına stopumuzu koyuyoruz. Eğer ki short pozisyondaysak da direnç seviyemizin üstüne koyuyoruz. İkinci bakacağımız şey fiyatın yapısına göre, yani price action'a göre stop belirlemek olacak. Destek veya direnç olabilir. Peki bu bölgelerde dip veya tepe oluşumları var mı? Eğer ki varsa son dibin altına koymak istiyoruz long pozisyonlar için. Short pozisyonlar için ise son tepenin üstüne kurmak istiyoruz. Bu da ikinci adım. Üçüncü adımımızda ise teknik göstergelere bakacağız. Burada iki tane teknik gösterge diğerlerinden biraz daha yararlı olacaktır. ATR ve hareketli ortalama. Bu üç araca baktıktan sonra en doğru stop loss'umuzu belirleyeceğiz. Birazdan bir tane de örnek yapacağız. Peki take profit belirlerken nelere dikkat edeceğiz? Take profit belirlerken iki tane önemli başlığımız olacak. Öncelikle eğer ki long pozisyondaysak bir üst direnci hedefleyeceğiz veya bir üstteki tepe noktasını hedefleyeceğiz. Eğer ki short pozisyondaysak da bir alttaki desteği veya bir önceki dibi hedefleyeceğiz arkadaşlar. İkinci dikkat edeceğimiz şey ise risk ödül oranına göre nerede TP alacağımızı belirleyeceğiz. Ve şunu söyleyeyim, her zaman önce stop'u belirlemek zorundayız. Çünkü risk ödül oranına göre take profit'i belirlerken stop'umuzun ne olacağını bilmek durumundayız. Şimdi bir örnek vereyim. Örneğin %1 ile stop olacağımız bir pozisyon belirledik. Bu durumda da take profit'imizi %2'ye ayarlayabiliriz. Bir short pozisyondaysak, %1 yukarıda stop oluyorsak ve destek %3 aşağıdaysa biz açgözlü olmayıp %2 ile TP almayı bilmemiz gerekiyor. Burada durumdan duruma göre %3'ü de hedefleyebilirsiniz, %4'ü de hedefleyebilirsiniz, %5'i de hedefleyebilirsiniz. Bu tamamen o andaki o ürünün fiyatının yapısına göre değişecek bir şeydir. Yeter ki bir direnci hedefliyorsanız o direncin altına take profit'i koyun. Bir destek noktasını hedefliyorsanız da o destek noktasının üstüne take profit'i koyun. Bunun sebebi bazen fiyatlar destek veya dirençlere tam olarak değmeden dönebilirler. Biz Kesinlikle TP almayı hedefliyoruz ve kesinlikle açgözlü olmuyoruz. Şimdi risk ödül oranından biraz daha bahsetmek istiyorum. Risk ödül oranı dediğimiz şey take profit'in stop'a oranıdır ve eğer ki bu 1 ise o zaman biz buna 1 R'lık bir işlem diyoruz. Yani %2 ile stop oluyorsanız, %2 ile TP alıyorsanız o zaman bu işlem 1R bir işlemdir. Eğer ki %1 ile stop oluyorsanız, %3 ile TP alıyorsanız o zaman bu işlem 3R bir işlemdir. Ben genellikle uzun vadeli işlemlerimde 5R stratejisini kullanıyorum. Daha kısa vadeli işlemlerimde ise 2R kullanmayı tercih ediyorum. Tabii ki de bazen 1R stratejisini kullandığım işlemlerimde oluyor. Ancak bunlar kısa vade denemeyecek kadar kısa zamanda gerçekleştirdiğim işlemlerim için kullandığım bir strateji. Stratejimizin son bölümünü belirlerken ATR indikatörünü biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. ATR yani Average True Range bir enstrümanın belirli bir zaman dilimi içinde ortalama ne kadar fiyat hareketi yaptığını gösteren bir volatilite göstergesidir. Tek başına bir yön vermez. Ne yukarı ne de aşağı sinyal üretir. Sadece bize şu sorunun cevabını verir arkadaşlar. Bu piyasa ortalama olarak ne kadar nefes alıp veriyor? ATR ilk kez ünlü teknik analiz J. Welles Wilder tarafından tanıtılmıştır ve özellikle volatilitenin yüksek olduğu piyasalarda stop loss ve pozisyon yönetimi için vazgeçilmez bir araçtır. ATR genellikle 14 periyotluk olarak kullanılır ki ben de böyle kullanıyorum. O yüzden size de bunu öneririm. ATR için öncelikle True Range yani gerçek aralık hesaplanıyor. Günün en yüksek fiyatı eksi en düşük fiyatı, günün en yüksek fiyatı eksi önceki kapanış, günün en düşük fiyatı eksi önceki kapanış. Bu üç değerden en büyüğü alınıyor. Sonra 14 günün ortalaması alınarak ATR elde ediliyor arkadaşlar. Örnek verecek olursak eğer bir coin'in günlük ATR değeri 2,5 ise o coin her gün ortalama 2,5'luk bir hareket alanına sahiptir diyebiliriz. Pek çok trader stop loss seviyesini sadece destek direnç noktalarına göre belirler. Ancak bu seviyeler bazen piyasa gürültüsü tarafından kırılır veya likidasyon alınır. İşte ATR burada devreye giriyor. Stop seviyesinin volatiliteye uygun ayarlanmasını sağlıyor. Rastgele fitil hareketleri yüzünden stop olunmasını engelliyor. Özellikle yüksek kaldıraç kullananlar için hayati önem taşıyor. ATR'ı nasıl kullanacağız? Stop loss belirlerken ATR stop mesafesini piyasanın temposuna göre ayarlamak için kullanılıyor. Örnek olarak stop mesafesi ATR değeri çarpı 1,5 benim tercih ettiğim stratejisi veya siz bir tık daha riskimi arttırırım diyorsanız o zaman çarpı 2 olarak da kullanabilirsiniz. Diyelim ki ATR o sırada 2, senin sistemin ATR çarpı 1,5 diyorsa o zaman 2 çarpı 1,5'tan 3 birimlik bir stop ayarlayacaksınız. Hem long pozisyonlar için hem de short pozisyonlar için. Bu destek altına ya da direnç üstüne ATR kadar boşluk bırakarak fiyatın normal hareket alanına saygı göstermek demek oluyor.
ATR değerini sabit sanmak gibi bir hataya düşmeyelim. ATR piyasaya göre değişiyor, volatilite artarsa ATR da artıyor. Destek dirençleri göz ardı edip yalnız ATR'a göre stop koyamazsınız. Bu da bir hata olacaktır. Yüksek ATR'lı piyasalarda dar stop kullanmayın bir de. Bu durumda stopların patlaması çok olasıdır arkadaşlar. ATR size piyasanın ortalama hareket alanını göstererek doğru yerde stop olmanızı, sabırlı kalmanızı ve duygusal kararlar almanızı sağlar. Kırmızı çizgi piyasa değil sensin. Ama piyasanın ritmini dinlemeden çizgi çekersen o çizgiyi ezip geçerler. ATR sayesinde biz bu ritmi anlamayı amaçlıyoruz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en doğru şekilde stop'u ayarlamayı ve en doğru şekilde TP'yi ayarlamayı öğrendik. Umarım bu sistemi kendi trade'lerinize en iyi şekilde yansıtabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın değerli VEX Trading takipçileri. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bol kazançlar dileriz.